Ümit sormuş. Cennet cehennem yoksa neden din yaparız? Bilmem, insanlar din yapıyor. Hiçbir peygamber din icat etmedi. Hiçbir tanesi. Musa peygamberin sinagog diktiğini hiçbir yerde okuyamazsınız. Çünkü dikmedi adam. Tamam. Muhammed peygamberin de cami diktiğini söyleyemeyiz. Dikmedi. Dört duvar çamurdan, üzerine palmiye ağaçlarından, yapraklarından daha doğrusu gölgelik. Ve orada öğretiyormuş. O yüzden bunların hepsi, geriye kalan her şey insan yapımı, insan fantazisi. Ne yani? Yaradan'ın, Yaradan'ın umurunda mı bizim hangi binada kalbimizi ona açtığımız? İstersen git çölde aç, dağın başında aç. O yüzden dinler de bu şeyler de tüm değerler sonradan ortaya çıkma. Dinler dediğin şey iki bin yıllık tarihi var. Dinler iki bin yıl önce çıkma. İkinci tapınak yıkıldıktan sonra dinler çıktı ortaya. O yüzden insan yapımı din. Ümit.